Merhaba, bu bölümde senin için yönetim ve organizasyon alanında e, giderek daha fazla öne çıkan bir konuya odaklanacağız. Çok düzeyli araştırmalar.
Evet, önemli bir konu.
Elimizdeki temel kaynakta Academy of Management Journal'da yayınlanmış bir editör yazısı. Bu yaklaşımın inceliklerini, zorluklarını ve tabii fırsatlarını ele alıyor.
Aynen.
Amacımız da aslında bu yaklaşım ne demek, neden önemli ve hani odur ya bu tür çalışmaları okursan, değerlendirirsen ya da belki kendin yapmak istersen nelere dikkat etmen gerektiğini biraz damıtmak.
Güzel bir özet oldu.
Şey çok ilginç değil mi ama bir zamanlar sadece istatistiksel bir gürültü, hani kontrol edilmesi gereken bir şey olarak görülen o bağlamsal faktörler, şimdi nasıl oluyor da pek çok teorinin tam kalbine oturuyor.
Evet, evet.
İşte bu dönüşümü ve anlamını biraz deşelim diyorum. Ne dersin?
Kesinlikle. Hadi başlayalım. Gerçekten de dediğin gibi çok değil yani. Belki bir on yıl kadar önce falan alandaki uzmanlar yönetim çalışmalarında bu çok düzeyli bakış açısının ne kadar az kullanıldığından yakınıyordu hatta.
Öyle mi?
Tabii şimdi ise bakıyoruz, bu tür analizler oldukça yaygınlaştı. Bu sadece popüler bir trend değil bence, aynı zamanda alanın daha derinlikli, daha gerçek dünyaya yakın teoriler üretme arzusunu da gösteriyor.
Peki bu yaygınlaşmanın arkasında ne var tam olarak? Yani sadece teorik bir ilgi mi bu?
Yoksa başka etkenler de mi rol oynuyor diyorsun?
Evet, onu merak ediyorum.
Şey, aslında hem teorik ilgi var hem de pratik gelişmeler etkili oldu diyebiliriz. Bir yandan hani yönetim biliminin psikoloji, sosyoloji gibi temel disiplinlerden aldığı teorileri kendi bağlamına, yani organizasyonların o karmaşık yapısına uyarlama çabası var.
Hmm.
Yönetim araştırmacıları örneğin bireysel düzeyde geliştirilmiş bir kavramı alıp takım veya organizasyon düzeyinde bu nasıl işliyor, bunu anlamak için yeni tanımlar, yeni kanıtlar geliştirme konusunda bayağı ustalaştı.
Anladım.
Bu, diğer disiplinlerin genellikle tek bir analiz düzeyine odaklandıkları için kolay kolay yapamadığı bir şey aslında.
Yani yönetim alanı bir nevi farklı düzeylerdeki olguları bir araya getirerek kendine özgü bir değer yaratıyor, öyle mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Bu sayede de organizasyonlara has o katmanlı sorunlara dair çok daha iyi içgörüler üretebiliyoruz. Diğer yandan da tabii şeyi unutmamak lazım, bu tür analizleri yapmayı kolaylaştıran istatistiksel yöntemler ve yazılımlar da çok gelişti.
Evet, teknoloji de yardım etti yani.
Tabii canım, çok yaygınlaştı. Yani o karmaşık verileri analiz etmek artık eskisi kadar göz korkutucu değil.
Bu da araştırmacıları daha cesur, daha farklı hipotezler kurmaya teşvik etti. İşte takımlar olsun, stratejik İ K yönetimi olsun, duyguların organizasyonlardaki rolü, sosyal ağlar, yani pek çok konuda bu çok düzeyli bakış açısının ne kadar aydınlatıcı olduğunu gördük.
Bu yaklaşım sanırım günlük hayatta farklı düzeylerdeki sorunlarla, işte bireysel performans, takım dinamikleri, departmanlar arası koordinasyon gibi boğuşan yöneticiler için de bayağı anlamlı olmalı, değil mi?
Olmaz mı? Bir düzeydeki kararın veya durumun başka düzeyleri nasıl etkilediğini görmek önemli olsa gerek. Çok doğru. Düşünsene, bir ekip liderinin aldığı bir karar sadece o ekip üyelerini değil, belki de tüm departmanın moralini nasıl etkiliyor? Ya da şirketin genel stratejisi bireysel çalışan motivasyonuna nasıl yansıyor? Bunları anlamak işte çok düzeyli düşünmeyi gerektiriyor. O yüzden bu araştırmalar sadece akademik değil, pratik açıdan da çok değerli.
Peki bir araştırmanın çok düzeyli olması için ne gerekiyor tam olarak? Kaynak metin üç temel unsurdan bahsediyor. Teorileştirme, ölçüm ve modelleme. Bunları biraz açalım mı? İlk olarak teorileştirme. Nedir bu?
Teorileştirme, en temel haliyle neden sorusuna cevap verme çabası aslında. Çok düzeyli teorileştirme dediğimizde ise bu neden sorusunu yanıtlarken farklı analiz düzeylerindeki faktörleri işin içine katıyoruz.
Hmm.
Mesela bir çalışanın performansını bireysel düzey açıklarken hem o çalışanın kendi motivasyonunu, yine bireysel düzey,
Kendi özellikleri.
evet, hem de içinde bulunduğu takımın liderlik tarzını, bu takım düzeyi oldu, veya şirketin genel iklimini, bu da organizasyon düzeyi, dikkate alıyorsak işte bu çok düzeyli bir teori oluyor. Yani sonucu etkileyen faktörlerden en az biri, sonucun ölçüldüğü düzeyden farklı bir düzeyde ise, işin içinde çok düzeyli bir düşünce var demektir.
Anladım. Yani sadece tek bir katmana değil de katmanlar arasındaki o ilişkilere, etkileşimlere odaklanıyoruz aslında. Peki ya ölçüm? O nasıl farklılaşıyor bu çok düzeyli yaklaşımda?
Ha, ölçüm tarafı biraz daha e, ilginçleşiyor aslında.
Öyle mi?
Evet, bazen ölçtüğümüz şey doğrudan o düzeye ait oluyor. İşte takımın üye sayısı gibi düşün, takım düzeyi. Ya da bir şirketin yıllık cirosu, organizasyon düzeyi. Bunlara global özellikler diyoruz.
Tamam, bunlar direkt o seviyenin kendi özellikleri.
Aynen, doğrudan ölçüldükleri için bunlar çok düzeyli ölçüm sayılmıyor zaten. Ama sıklıkla daha üst düzeydeki bir kavramı, mesela takım içindeki psikolojik güvenliği ölçmek için daha alt düzeydeki birimlerden, yani takım üyelerinin bireysel algılarından veri toplarız.
Heh, anket yapıyoruz mesela üyelere.
Evet, işte bu ortaya çıkan özellikler dediğimiz şeyler çok düzeyli ölçüm kapsamına giriyor.
Burada kritik olan nokta ne biliyor musun? Alt düzeydeki o bireysel verileri nasıl birleştirip üst düzey kavrama ulaştığımızın, mesela ortalamayı mı alıyoruz, çeşitliliğe mi bakıyoruz, nedir? Ee, bunun teorik bir mantığa dayanması gerekiyor.
Anladım. Yani bireylerin cevaplarından yola çıkarak takım hakkında bir yargıya varırken o yöntemin de teoriyle uyumlu olması lazım. Peki ya modelleme, işin analiz kısmı yani, bu neden özel teknikler gerektiriyor?
Modelleme, yani işin istatistiksel analiz kısmı, e, çok düzeyli verinin kendi doğası nedeniyle özel bir yaklaşım istiyor. Veriler genellikle iç içe geçmiş bir yapıda oluyor çünkü.
Nasıl yani iç içe?
Şöyle düşün, çalışanlar takımlara bağlı, takımlar departmanlara, departmanlar şirketlere. Bu iç içe geçmişlik durumu var ya, işte bu bizim standart regresyon gibi analizlerin temel varsayımlarını bozuyor.
Evet.
Neden? Çünkü aynı takımdaki çalışanların cevapları farklı takımlardaki çalışanların cevaplarına göre muhtemelen birbirine daha çok benzeyecektir.
Mantıklı. Aynı ortamı paylaşıyorlar sonuçta.
Aynen. İşte bu bağımlılığı hesaba katmadan analiz yaparsak hatalı sonuçlara ulaşma riskimiz çok yüksek. İşte hiyerarşik lineer modelleme, yani H L M gibi özel teknikler tam da bu noktada devreye giriyor. Bu iç içe geçmiş yapıyı doğru bir şekilde modelleyerek daha güvenilir, daha sağlam sonuçlar elde etmemizi sağlıyorlar.
Anlaşıldı. Yani sağlam bir teori kuracağız. Bu teoriye uygun ölçümler yapacağız ve sonra da verinin yapısına uygun analiz yöntemleri kullanacağız. Üçü bir arada olmalı. Kulağa çok mantıklı geliyor ama e, kaynakta bu süreçte sıkça düşülen bazı tuzaklardan bahsediliyor. Hatta bunları iki ana başlık altında toplamışlar. Varsayımları yeterince açık etmemek ve çalışmanın farklı bileşenleri arasında uyumsuzluk olması. İlkine bir bakalım mı? Varsayımlarla ilgili potansiyel sorunlar.
Evet, evet. Bu ilk kategori altında birkaç önemli noktaya dikkat çekiliyor gerçekten. İlki, incelenen düzeylerin doğru seçilmemesi.
Bu ne anlama geliyor tam olarak? Yani araştırmacılar yanlış katmanlara mı odaklanıyorlar, ne gibi?
Aynen öyle. Ya da şöyle diyelim, bazen seçilen düzeyler birbirine o kadar yakın oluyor ki aralarındaki ilişki pek bir anlam ifade etmiyor. Hani yeni bir şey söylemiyor. Veya tam tersi, düşün ki birbirine çok uzak düzeyler arasında, mesela bireyle koskoca organizasyon arasında doğrudan bir bağlantı kurulmaya çalışılıyor. Ama arada köprü görevi görebilecek daha önemli düzeyler, belki takım, belki departman atlanıyor.
Aradaki halkalar eksik kalıyor yani.
Aynen. Bu durumda da kurulan o teorik köprü çok zayıf kalıyor ve bulgular anlamsızlaşabiliyor.
Peki bunun çözümü ne? Nasıl daha isabetli düzeyler seçilebilir? Nelere dikkat etmek lazım?
Çözüm aslında seçtiğin her düzeyin ve bu düzeyler arasındaki bağlantının neden önemli olduğunu çok güçlü bir teorik gerekçeyle açıklamakta yatıyor.
Neden birey ve takım düzeyine bakıyoruz da mesela departman düzeyini dışarıda bırakıyoruz? Ya da neden bireyle tüm organizasyon arasındaki ilişkiye odaklanıyoruz da aradaki takım dinamiğini pas geçiyoruz? Bu seçimlerin keyfi olmadığını, incelediğimiz olguyu anlamak için kritik olduğunu göstermemiz lazım.
Anladım.
Başarılı çalışmalar bu düzey seçimlerini çok net bir şekilde savunuyor. Mesela bir çalışma bireylerin birbirine gösterdiği saygıyı incelerken bunun sadece bireysel bir özellik olmadığını, ikili ilişkiler yani dyad dediğimiz düzeyde nasıl şekillendiğini ve bunun takım dinamiklerini nasıl etkilediğini teorik olarak güçlü bir şekilde ortaya koyabiliyor. İşte o zaman anlamlı oluyor.
İkinci bir tuzak olarak da kavramların hangi düzeye ait olduğunun belirsizliği gösteriliyor. Özellikle bu deneyim örnekleme dedikleri hani aynı kişilerden farklı zamanlarda veri toplama çalışmalarında sıkça rastlanan bir durummuş galiba bu.
Evet, evet, bu çok kritik bir nokta. Mesela diyelim ki bir çalışanın iş tatminini ölçüyoruz. Şimdi bu kavram o çalışanın genel, zaman içinde görece sabit bir özelliği mi? Yani kişiler arası bir fark mı bu? Yoksa günden güne, hatta belki saatten saate değişebilen bir duygu durumu mu? Yani kişi içi bir değişim mi? Ya da belki ikisi de var.
Hmm, evet.
İşte teorinin bu noktayı çok netleştirmesi gerekiyor. Kavramın hangi düzeyde, kişi içi mi, kişiler arası mı, takım mı, organizasyon mu, hangisi, işlediğini, neden o düzeyde bir dalgalanma veya farklılık göstermesini beklendiğini açıkça belirtmek ve gerekçelendirmek şart. Yoksa ölçtüğümüz şeyin ne olduğu ve bulgularımızın ne anlama geldiği havada kalır.
Yani iş tatmini düştü dediğimizde bu kişinin genel tatmin seviyesi mi düştü yoksa sadece o anlık bir duygu düşüşü mü yaşadı? Teori baştan bunun ayrımını yapmalı diyorsun.
Tam olarak öyle. Ve bu ayrım kullanacağımız ölçüm ve analiz yöntemlerine de doğrudan etkiliyor. Mesela İ K uygulamaların etkisini incelerken herkesin aynı uygulamaya aynı tepkiyi vermeyeceğini, bireysel algıların, yorumların önemli olduğunu baştan kabul etmek, teoriyi zenginleştirir ve daha gerçekçi bulgulara ulaşmamızı sağlar.
Anladım. Gelelim üçüncü varsayım tuzağına, homoloji varsayımı. Bu biraz teknik bir terim gibi duruyor. Ne anlama geliyor tam olarak?
Homoloji en basit haliyle farklı düzeylerdeki yapıların veya süreçlerin benzer olduğu varsayımı demek. Tuzak da şurada ortaya çıkıyor. Bazen bir düzeyde, diyelim bireysel düzeyde geçerli olduğu kanıtlanmış bir teorik mantığı veya bir ilişkiyi alıyoruz, sanki başka bir düzeyde de, mesela takım düzeyinde de birebir aynı şekilde işleyecekmiş gibi varsayıyoruz. Ama bu her zaman doğru olmayabilir.
Ha, yani bireyler için geçerli olan bir motivasyon teorisinin takımlar için de tıpatıp aynı mekanizmalarla işleyeceğini varsaymak gibi bir şey mi bu?
Aynen öyle, çok güzel örnek. Kavramlar benzer isimler taşısa bile bireysel motivasyon, takım motivasyonu gibi İşleyiş mekanizmaları, tetikleyicileri, sonuçları farklı olabilir. Takım düzeyindeki bir süreç, bireysel düzeydeki bir süreçten çok farklı dinamiklere sahip olabilir. İşte bu tuzağa düşmemek için farklı düzeylerdeki teorileri birleştirirken her birinin altında yatan temel varsayımları dikkatlice incelemek ve bu varsayımların yeni düzeyde de geçerli olup olmadığını sorgulamak gerekiyor.
Yani körü körüne uygulamamak lazım.
Kesinlikle. Belki de mesela takım farkındalığının takım içi çatışmayı azaltma mekanizması, bireysel farkındalığın kişinin kendi stresini azaltma mekanizmasından bambaşkadır. İşte bu farkları teoride açıkça ortaya koymak çok önemli.
Seçimi, kavram düzeyi netliği ve homojenite varsayımı dikkat etmek gerekiyor. Şimdi ikinci ana kategoriye geçebiliriz sanırım. Çalışmanın farklı bileşenleri arasındaki uyumsuzluklar, yani teori, ölçüm ve analizin birbiriyle konuşmaması, uyumsuz olması durumu.
Evet, bu da maalesef oldukça sık görülen bir durum. İlk olarak teori ve ölçüm arasında bir uyumsuzluk olabiliyor.
Ne gibi mesela? Örnek verebilir misin?
Şöyle düşünelim, çok katmanlı, düzeyler arası etkileşimleri öngören harika, detaylı bir teoriniz var. Ama ölçüm yaparken sadece tek bir düzeydeki verilere odaklanıyorsunuz. Mesela sadece organizasyon düzeyindeki verileri topluyorsunuz. Bireysel veya takım düzeyini hiç ölçmüyorsunuz.
Teori çok katmanlı, ölçüm tek katmanlı kalıyor.
Aynen. Ya da tam tersi olabiliyor. Alt düzeydeki verileri, mesela çalışan anketlerini kullanarak üst düzey bir kavramı, diyelim takım iklimini ölçmeye çalışıyorsunuz ama veriyi birleştirirken, yani aggregation yaparken kullandığınız yöntem ortalama almak mı, en yüksek puan almak mı, çeşitliliğe bakmak mı? Neyse sizin teorinizin o üst düzey kavramın doğası hakkında söylediğiyle uyuşmuyor.
Ha, yani teori takım iklimi herkesin paylaştığı ortak algıdır derken ölçümde belki sadece üyelerin algılarının ortalamasını almak gibi bir tutarsızlık olabilir, değil mi?
Aynen öyle. İşte bu birleştirme mantığının teoriyle uyumlu olması ölçümün geçerliliği için hayati önem taşıyor. Çünkü farklı birleştirme yöntemleri kavramın farklı yönlerini temsil ediyor aslında. Ama doğru yapıldığında da bu durum kavramı daha zengin bir şekilde anlama fırsatı sunabilir.
Peki, diğer bir uyumsuzluk da teori ve analiz yöntemleri arasında yaşanabiliyormuş. O nasıl oluyor?
Orada da iki temel senaryo var aslında. Birincisi, teoriniz aslında tek bir düzeye odaklanmışken, mesela sadece bireysel öğrenmeyi inceliyorsunuz diyelim, ama verinin yapısı nedeniyle, mesela farklı departmanlardan veri topladığınız için çok düzeyli analiz yöntemleri kullanmak durumunda kalıyorsunuz. Bu doğrudan yanlış bir sonuç vermeyebilir belki ama ama teoriniz düzeyler arası etkileşimleri veya bağlamsal faktörleri içermediği için çok düzeyli analizin sunduğu potansiyel içgörüleri, mesela departman ikliminin bireysel öğrenmeyi etkileyip etkilemediği gibi soruları kaçırmış oluyorsunuz.
Ama ne oluyor?
Fırsatı kaçırıyorsun yani.
Anladım, potansiyeli kullanamamış oluyoruz.
İkinci senaryo ise daha problemli sanırım. Çok düzeyli bir teoriniz var, belki bunu açıkça ifade etmeseniz bile ima ediyorsunuz ama analizleri sadece tek bir düzeyde yapıyorsunuz. Kaynakta bahsedilen o tekne modeli, boat model gibi durumlar buna örnek olabilir galiba.
Evet, o iyi bir örnek. Yani makro düzeydeki bir olgunun, mesela bir ekonomik krizin, bireysel düzeydeki süreçler, iş kaygısı, harcama kararları gibi aracılığıyla yine makro düzeyde sonuçlar, mesela toplam talepte düşüş gibi yarattığını teorileştiriyorsunuz. Ama analizde sadece makro veriler arasındaki ilişkiye bakıyorsunuz. Aradaki o kritik bireysel düzey mekanizmasını, yani teknenin içindeki yolcuları göz ardı etmiş oluyorsunuz.
Hmm, o zaman teori havada kalıyor.
Evet, yani teorinin vaat ettiği o zenginliği analizle destekleyememiş oluyorsunuz. Önemli olan kurduğunuz teorinin karmaşıklığına uygun ölçüm ve analiz stratejileri belirlemek. Tüm parçaların, yani teori, ölçüm ve analizin birbiriyle uyumlu olması, konuşması gerekiyor.
Peki, tüm bu potansiyel zorlukları, tuzakları ve incelikleri konuştuktan sonra genel olarak ne söyleyebiliriz? Çok düzeyli araştırma yaklaşımının özü nedir senin için? Nereye oturtmalıyız bunu?
Şöyle özetleyebilirim belki. Organizasyonlar gerçekten karmaşık sistemler ve bu karmaşıklığı anlamak için genellikle birden fazla analiz düzeyine, farklı katmanlara bakmak gerekiyor. İşte çok düzeyli yaklaşım bize tam da bunu yapmak için çok güçlü araçlar sunuyor. Ama tabii bu gücü doğru kullanmak için dikkatli olmak lazım.
Her derde deva değil yani.
Kesinlikle değil. Her soru, her problem çok düzeyli bir yaklaşım gerektirmez. Bazen daha basit, daha odaklı bir model çok daha açıklayıcı olabilir.
Yani bir tür denge kurmak gerekiyor anladığım kadarıyla. Hani basitlik mi yoksa bütüncül bir bakış açısı mı? Şık, zarif bir teori mi yoksa bağlamın o zengin, karmaşık detayları mı?
Aynen öyle. Bu bir ödünleşim meselesi aslında. Çok düzeyli bir tasarımın getirdiği ek karmaşıklık, o veri toplama ve analiz zorlukları, bunları göğüslemeye değer mi? Bu soruyu her araştırmanın kendi bağlamında dürüstçe cevaplaması gerekiyor. Mesela o bahsettiğin popüler günlük tutma, daily diary çalışmaları.
Evet.
Ancak ve ancak kişi içi dinamikler, zamanlama veya düzeyler arası etkileşimlerle ilgili gerçekten ilginç ve zorlayıcı bir teorik soruyu ele alıyorsa bu zahmete değer. Sırf moda olduğu için hani herkes yapıyor diye yapmak pek anlamlı olmayabilir.
Ama doğru kullanıldığında potansiyeli hala çok büyük, değil mi? Organizasyonel yaşamın o katmanlı, karmaşık doğasını anlamak için gerçekten kritik bir bakış açısı sunuyor.
Kesinlikle ve aslında konuştuğumuz bu tuzaklar var ya, onları sadece kaçınılması gereken tehlikeler olarak görmemek lazım bence.
Evet.
Aynı zamanda üzerine gidilmesi gereken yeni araştırma soruları ve daha derin bir anlayışa ulaşmak için keşfedilmeyi bekleyen fırsatlar olarak da görebiliriz. Her bir zorluk aslında bizi daha iyi teoriler kurmaya ve daha sofistike, daha uygun yöntemler geliştirmeye itebilir.
Harika bir bakış açısı bu. Özetlersek o zaman, çok düzeyli araştırma organizasyonel dünyayı anlamak için çok değerli bir mercek sunuyor bize. Ancak bu merceği doğru odaklamak için düzey seçimine, kavramların netliğine, altta yatan varsayımlara ve tabii ki tüm araştırma bileşenlerinin teori, ölçüm, analiz uyumuna özen göstermek gerekiyor. Senin için derlediğimiz bu anahtar noktaların bu tür çalışmaları okurken, değerlendirirken veya belki de gelecekte tasarlarken yol gösterici olmasını umuyoruz.
Ve belki de dinleyicilerimiz için son bir düşünce egzersiziyle bitirebiliriz. Şöyle bir düşünün. Kendi işinizi, çalıştığınız veya içinde bulunduğunuz organizasyonu bir an için gözünüzün önüne getirin. Orada gözlemlediğiniz bir probleme veya bir olguya sadece tek bir açıdan değil de birden fazla düzeyden, birey, takım, departman, hatta belki daha geniş pazar veya toplum bağlamından bakmayı deneseniz ne olurdu acaba? Bu farklı bakış açıları, daha önce hiç fark etmediğiniz hangi bağlantıları, hangi gizli dinamikleri veya belki de hangi çözüm yollarını açığa çıkarabilir? Üzerinde düşünmeye değer bence.